Canım sen bugün çok hızlı geldin.
dört yüz metre sonra sola dönün.
Yakındı canım, yakındı.
Yakın. yirmi dakika.
Kuşadası'ndan şurası on beş kilometre zaten. Gayet yakındı yani.
Söke'ye hoş geldik. Bana öyle geldi.
Hı?
Bana öyle geldi demek.
Sana öyle gelmesi şey değil. Zaten yakın.
Zaten de burnu akıyor.
Göremiyorum ki canım ben.
İyi.
Latte'nin burnunu.
Göremezsin, arkamda saklı zaten.
Sen kayıtta mısın? Merhaba dostlar.
Merhaba.
Biz Söke'ye geldik. Bakalım burada geçen geldiğimizde Novada alışveriş merkezinde şey vardı. Ee, bir günlük konaklama hakkı veriyorlardı. Elektrik var, su var, su boşaltma yeri var. Bakalım hala inşallah aynı şartlar sürüyordur.
Ama sadece bir gece kalabiliyorsunuz. Müdüriyete kendinizi, kimliğinizi belirtiyorsunuz. Form dolduruyorsunuz.
İşte geçen sene öyleydi de bakalım bu sene hala var mı?
Şu an
Malum yasaklar, karavan yasakları. Bakalım, göreceğiz.
göreceğiz.
Da bu nereden götürüyor bizi böyle, onu bilmiyorum. Buralardan hiç gelmemiştik ama bu yoldan da hiç gelmemiştik Kuşadası'nda. Kuşadası'nda bu arada kalabileceğimiz hiçbir yer yok arkadaşlar. Kuşadası'nın merkezinde bahsediyorum. Orada bir alışveriş merkezine rica ettik. Onlar e, dediler ki bir gecelik izin verelim ama normalde izin vermiyoruz. Böylelikle konaklayabildik. Motorun bakımına ihtiyacı vardı. Ona baktırdık. Bizdeki durum bu, bu haftalık. Size bu hafta Novada Alışveriş Merkezi'nde günübirlik park yerini göstereceğiz.
İşte Novada.
Geldik. Bakalım, soralım. İnşallah
Dışarıda duruyor iki tane karavan. Kapıda mesela.
duruyorlardır onlar. Muhtemelen hala konaklama hakkımız var.
Bakalım, evet.
Park ederken.
Tamam. Evet. Geldik. <clears throat> El freni çekelim. Şimdi kayıt yaptırmaya gideceğiz. Ondan sonra gel bakayım kızım, senin neren akıyor?
Burnu.
Evet, geldik. Yerleştirdik. Şimdi kayıt yapmaya gidelim. Hala aynı mı işliyor işlem? Hem onu sormuş oluruz. Bakalım. Burası güzel oluyor arkadaşlar. Hem alışverişinizi yapıyorsunuz. Hem biraz gezmiş oluyorsunuz. Biraz insanın içine karışmış oluyorsunuz. İyi oluyor yani. Hem elektriğiniz var, hem suyunuz var. Tertemiz. Hatta kirli suyunuzu bile boşaltabiliyorsunuz. Yani geçen sene öyleydi. Birazdan inceleyeceğim, bakacağım. Bakalım. Kirli suyumuzu boşaltabilecek miyiz? Temiz suyumuzu doldurabilecek miyiz? Elektriğimizi alabilecek miyiz? Evet, burası Novada'nın içi. Açık bir alışveriş merkezi. O açıdan çok güzel. Keyifli, bunaltıcı bir alışveriş merkezi değil. Şimdi güvenliğe gidiyoruz. Evet, yönetim binasına giriyoruz. Ben işlemlerimi yapayım, size anlatırım. Evet, kaydımızı yaptık arkadaşlar. Ee, kayıt için ruhsat bilgisi, yani ruhsatı istiyorlar. Bir de kimliğinizin kimliğinizi istiyorlar. Onlar fotokopilerini çekip size bir form doldurtuyorlar hakkında. Şöyledir, böyledir diye. Ondan sonra bir gece konaklayabiliyorsunuz. Sordum. E, kaç gece konaklayabiliyoruz, ne kadar sürede bir konaklayabiliyoruz diye. Şey dediler, e, ayda bir gece konaklanabilir. Yani geçiş yeri için ideal bir yer. Yolunuz buradan geçtiği zaman bir gece dinlenmek için bekleyebilirsiniz.
Hemen hemen her mağaza var. Alışverişinizi yapar. Biraz dinlenir. Suyunuzu alır, duşunuzu alırsınız. Yolunuza devam. Evet, farklı bir kapıdan çıktık. Karavanım nerede? Oo, bayağı uzakta çıkmış. Şimdi gidelim. Latte kızımızla ilgilenelim bakalım. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Bizim araç biraz maşallah olduğu için böyle yanlamasına park ettik. Öbür taraftan elektriğimizi alıp günümüze devam edeceğiz. Ne yaptınız efendim?
Veteriner arıyor.
Veteriner mi? Bulamadın mı?
Beş dakikaymış buraya.
beş dakika mı?
Evet.
Tamam canım, bakalım. Bir bizim veterineri arayalım.
Cevap vermedi. Hı. Şurada var bak. Yürüyerek gidebilir miyiz acaba?
Bakarız canım. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Evet. Geldik elektriğimizi, suyumuzu bağlamaya.
Bağlamaya.
Elektrik için kablom yok ama bakalım bir şekilde bağlarız herhalde. Ee, en azından ölçümünü yaparız. Biz bağlarız. Kullandık, kullanmadığımızı size iletiriz. Hadi bakalım, size veriyorum. Buyurun. Ellere dikkat. Karavanın en güzel yanı. Bir şeye ulaşmak için her şeyi boşaltmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bizde de boşaltacak çok şey var.
Yapacak bir şey yok. Biraz hızlandırayım ben burayı.
Tamam.
Akümüzün voltajına bakalım. Akümüzün var. Hep akü, akü, akü. iki yüz yirmi bir yıldır uğraşmadığımız için.
Şu ekranı çeker misin canım? iki yüz yirmi dört, yirmi üç. Tamam, elektriğimiz şu anda temize benziyor. Elektriğimizi bağlarız ve suyumuza bakalım. Suyumuz akıyor mu? Hop, su da akıyor. Canım ne olacak senin bu halin? Evlere şenlik geliyor burada.
Ay.
Biz, bizim iki tane hortumumuz var arkadaşlar. İnsanlar da bilmiyor ne olduğunu.
Ay. Evet.
İki tane hortumumuz var. Bu işte açılınca on beş metre mi ne oluyormuş herhalde. Bilmiyorum da. Bir de şöyle yirmi beş metrelik bir hortum var. Tamam, çekilebilirsin. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs> Çeşme.
Yani şurada çeşme canım. Evet, çeşmenin yerini öğrettikten sonra devam ediyorum. Bunlardan biri olur inşallah deyip şunu şuraya bağlayayım bakalım. Neden olmuyor? Bu hiç olmaz.
Bilmiyorum. Suyu bulduk. O olur bence.
Ya vardı bir sürü bunlardan. Evet. Novada. Novada. Ah Novada, Novada.
Bütün şeyleri denedik herhalde. Neredeyse. Canım öbürsüne gitsek. Niye uğraş?
Ya oradan hortumu açmak istemiyorum.
Ha. Peki.
Ah, ben çare düşüneyim.
Dediğime geldi. Orası olmadı. Öbür çeşme. Bazen dinlemek lazım eşleri.
Evet, ama söz dinlemezsen dur, ne sırıtıyorsun?
Yeter mi ki oraya kadar acaba?
Ee, olmadı. Arabayı çekeceğiz.
Deneyeyim. Ya arabayı çekmek de bu da diğer hortum. Ay. Bu hortum iptal. Böyle değişik değişik kısa kısa aparatlar yapıyorum ki birleştirmek kolay oluyor hortumları. Böyle çıt çıt sistem iyi bir şey. Hadi gidiyoruz.
Dur şuraya bakayım nasıl değişik aparatlar. Allah.
Araba anahtarını ne yaptım ben?
Şeyin içinde. Çantada.
Yok sen burada kal bir tane. Süzgeç verebilir misin? Şöyle şuraya tutar, tutar mısın bunu canım? Ben açıp geliyorum, ondan sonra bağlayacağım şuraya. Biraz boşalsın.
Tamam. Ağaca tutayım da bari ağaç sunansın. Boşa gitmesin.
Orada ağaç mı tutuyor?
Evet. E boşa gitmesin yazık.
Bitireceğim. Alabilirim artık. Ben ayağımı tutmadım.
Öyle süzüyoruz suyu ki hani nerede ne oldu belli olmuyor. Şeyimiz, filtremiz, hidroforun filtresi çok kirlenmesin diye. Ki bunda bile şöyle tortular çıkıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle güzel oluyor yani arkadaşlar. Hadi biz doldurduk suyumuzu. Elektriği bağlayalım mı elektriği? Hı?
Ne yapıyorsun ya?
Sen bilirsin hayatım.
Ee, biraz mülayim olayım bari.
Geçen videoda yapmışsın çirkefliğini.
Sen de çekmesin.
Hadi sen içeriye şeye baksana, göstergeye.
Tamam.
Su doldururken filtrenin faydalarını size göstereyim. Az önce de görmüştük. Bakın bunların hepsi bizim depomuza girecekti. Sözde burası şebeke suyu ama şebeke suyunda bile bu tarz şeyler çıkıyor maalesef. O yüzden e, her türlü deponuzu doldururken filtre kullanmanızı öneririm.
Canım yeşil.
Yeni bir günden merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Biz Novada'da uyandık. Duşumuzu aldık. İncecik kıyafetlerimizi giydik.
Biraz karışık olsa da.
Küsüyoruz. <laughs> Evet, bugün gidiyoruz. Gitmek zorundayız. Gitmezsek kovacaklar çünkü bizi.
Evet, bir gün müsaade ediyorlar.
Bir gün müsaade ediyorlar maalesef. Ee,
İyi vakit geçirdik.
sence iyi yanları neler?
Bence iyi yan yana elektriğin, suyun ve e, atığın olması.
Boşaltım e, alanı. Kirli su için boşaltma yeri olması önemli, güzel bir şey. Ee,
Bir sürü alışveriş mağazalarının olması.
evet, içeride her şey var.
A'dan Z'ye.
Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ee, bence kötü yanı çöp kovası.
Çöp.
Ee, yakınlarımızda hiçbir yerde çöp kovası yok.
Küçük bir tane sadece.
O bakımdan hoş olmadı. Ve latte nasıl oldu?
Yine ilaç.
Dün ee, şeyden sonra, kayıt yaptırdıktan sonra veterinere götürdük burada. Çok da güzeldi.
Evet, çok ilgililer.
İlgili bir veteriner.
Röntgeni çekildi.
Bir ciğer röntgeni çekildi kızımızın. Ama
İyi iş.
şükür iyi bir sıkıntısı yokmuş. Bak şurasında bir
Tabii.
e, şeyler var dedi. O da dedi hani soğuk algınlığı olabilir, alerji olabilir, her şey olabilir.
Biraz nazlıyız.
Evet, anası kılıklı diyorum ben kendisine. Bizdeki durum bu. Şimdi buradan yola çıkıyoruz. Nereye götürdü bizi?
İnşallah Buffalo bölümüne gideceğiz ama bilmiyoruz.
Öyle mi?
Bilmiyorum.
Bakacağız. Yeni macera.
Evet.
Bu haftalık bu kadar.
Bizden bu haftalık görüşürüz.